Merhaba arkadaşlar. 2023 AYT Matematiğin 5. sorusundayız. Başlayalım. X, Y gerçel sayılar olmak üzere eşitsizliği veriliyor. Buna göre bu öncüllerden hangileri doğrudur demiş sorumuz. Şimdi böyle sorularda burayı ayrı değerlendirmemiz gerekiyor. Şu kısmı ayrı değerlendirmemiz gerekiyor ve eşitsizliğin bu kısmını da ayrı değerlendirmemiz gerekiyor. Yani kırmızıyla başlayacak olursak x kare y kare küçüktür xy diyorsa ben şöyle diyemez miyim? X, y'nin karesi küçüktür x, y'dir. Ne zaman bir sayının karesi kendisinden küçük olurdu? X, y yani sayı 0 ile 1 arasındaysa. Şimdi buradan buna ulaştık. Bununla ilgili bir öncülümüz var mı? Evet var. X, y küçüktür 1 diyor. Öyle bulmadık mı? Bulduk. Bunu biz çözerek bulduk arkadaşlar. Bu kesinlikle doğru olmuş oluyor. Böyle sorularda tamamen o sonucu bulman gerekir ki doğru diyebilelim. Şimdi yeşille devam edelim. Diyor ki x kare y kare küçüktür x kare y'den. Ben burada x karelerin pozitif olduğunu biliyorum ve aynı oldukları için sadeleştiriyorum. Ve diyorum ki y kare küçüktür y. Yine aynı mantık değil mi? Karesi kendisinden küçük oldu sayının. O zaman y'miz de 0 ile 1 arasında bir sayı oldu. Bununla ilgili bir öncülümüz var mı? Evet var. Y küçüktür 1 diyor. Doğrudur. Şimdi gelelim maviye. Burada da xy küçüktür x kare y diyor. Şimdi arkadaşlar ben burada y'leri sadeleştirebilirim. Çünkü pozitif olduğunu biliyorum. Y'leri sadeleştirdim. X küçüktür x kare diyor. Peki dikkat edersek arkadaşlar ben buraya ne demiştim? Pozitif. Burası da y pozitifse x'im de pozitif olmalı ki çünkü bu içerisi pozitiftir 0 ile 1 aralığında olduğu için. Y'yi ben negatif bulsaydım x'i de negatif bulmuş olacaktım. Ama y pozitifse x de pozitif olacak ki x, y çarpımı 0 ile 1 arasında pozitif bir rasyonel sayı olabilsin. O halde x pozitif olduğuna göre yine burada sadeleştirme yapabiliyorum. Ve eşitsizliğim yön değiştirmiyor. Önemli olan bu. X'e böldüm 1, X'e böldüm x. 1 küçüktür x'ten. Peki burada öyle bir şey var mı? Hayır. X küçüktür 1 demiş ama biz ne diyoruz? 1 küçüktür x'ten. Bu yanlış bir ifadedir. O halde cevabımız 2, 3'ten Denizli olacak arkadaşlar. Yeni sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.